Arkadaşlar merhaba. yüz elli metre derinliklerdeyiz. İlk olarak kırmızıya deneyeceğim. Bakalım mercan için indireceğim. Slider'la çalışacağım. Şöyle dört yüz gramlık bir kafa var. Ee, slider'ın püsküllerine de kalamarın e, dokunaçlarından bağladım. Bakalım. Göreceğiz etkili olacak mı? Ee, şu an için kırmızıya deniyorum ama bundan sonraki, yani birkaç denedikten sonra eğer alamazsam ya da sonrasında e, elektrikliyle pörtleyi de deneyeceğim yine. Yine bir alternatif daha var. Hemen e, gün sonuna doğru da muhtemelen e, şey deneyebilirim. Kuzu deneyebilirim. Hızlıcık yapabilirim. Elektrikliyle sübye indirmeyi düşünüyorum. Belki silikon indiririm. E, sübyem ama epey bir sübyem var yani. Sübye ile günü bitiririm diye düşünüyorum. Silikona gerek duymam diye düşünüyorum ama bakalım. Normalde pörtlüğe gelmiştim ama e, kayarken baktım biraz daha sığlarda e, kırmızı olabileceklerini düşündüm. E, yazıyor bir yerde, balık yazdı. Şimdi ona göre üstünden geçecek şekilde bıraktım. Bakalım, deneyeceğim. Kırmızı son bir tuttum, elimden kaçırdım. <laughs> Elimden balık zıpladı gitti. Fangri mercandı. Güzel bir bir, bir buçuk kilo civarında. Ee, kancamı çok açanlar oldu. Onların da yine kırmızı olduğunu düşünüyorum. Bu slider'ların kancaları e, ince ufak olduğu için ben de son zamanlarda hep hızlı jig'de olsun, e, canlı da olsun e, çok kalın ve sağlam kancalar kullanıyorum. E, misinam ipim zaten e, liderim epey sağlam. Onlardan yana bir sıkıntı yok ama hep kancadan e, yana açıyorum. Açmaya başladım. Kancalar açıyor, dayanmıyor. Evet, bir vuruş aldım ama yemedi. Hemen tekrar indiriyorum. Evet, evet, çok güzel. Çok güzel. İnşallah, Allah inşallah gelirsin. Çok kaçırdım. Yani kancalar da korkutuyor ki.
Yani öbürü bir tanesi bir açtı ki hiç bana göre hiç doğru düzgün kuvvet uygulamamıştım ama kanca açıldı. Şimdi sanki şimdi hep açacakmış gibi bir şey olacakmış gibi gelmeye başladı. Evet, sanki çok büyük bir balık değil gibi. Öyle bir kilo civarında, iki kilo civarında bir, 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 bir buçuk kilo civarında bir balık gibi geliyor ama bakalım göreceğiz. Çok güzel bir fangri mercan. Gel bakalım. Hoppa. Evet, fangri mercanı aldık. Oh, elime de kanca geçti. O yüzden biraz kanadı hep penseyle alırım. Bu sefer elimle alıvereyim dedim ağzından. O sırada kanca geçti. Balık çırpınınca. Allah'tan çok oturmadı yani. Otursa epey uğraştırırdı. Evet, bir tane düşürdüğüm için direkt bu sefer balığı bununla alacağım. Hem de hatta tartmış olayım balığı da. Ben bir kilo diyorum ama bakalım. Açarsa ağzını yavru. Evet, şöyle kilosuna da bakıyorum. Evet, bir kilo iki gram da durdu. Şöyle çok güzel bir fangri. Gayet güzel bir boy. Geçen alsam mı bıraksam mı diye düşünüyordum ama bu sefer ee, güzel yani alacağım. Fangri için de fena boy değil. Güzel bir balık yani. Kaliteli bir balık, güzel bir balık. Ava devam. Evet. Bir de kuzulara deneyim dedim. Bir tane fangri aldıktan sonra kuzulara geldim. Bakalım kuzu deneyeceğim. Evet, bir hareket olmuş sanki. Takipler bir şeyler olmuş. Tekrar indiriyorum. Bir vuruş gelebilir birazdan. Evet. Sonunda kandırdık bir balık. Geliyor bakalım. Çok büyük bir balık değil. Yazılı orkinos olabilir mi bilmiyorum da. Dur bakalım. Çılgın bir balık.
Sanki yazılı orkinos gibi geliyor ama dur bakalım. Yerimi tekrarlıyor. Eğer yazılı orkinossa hemen canlı olarak indiririm onu. Hatta direkt yukarı çıkabilirim. Büyük ihtimalle yazılı ama. Buraya gelince de bir hareketlendi epey. Evet, güzel bir yazılı. Evet, şöyle blue blue Kanifer'la almış olduğum güzel bir yazılı. Evet, vakit kaybetmeden şimdi bunu hemen yemlik olarak indireceğim. Zaten hazırdı burada. Heh, hazır değilmiş, pardon. Hazır olsaydı iyiydi. Canlı bir yazılım var artık. Hemen altında. Bunu birazcık yüzdüreceğiz buralarda. Evet, arkamda yazılı orkinosu gezdire gezdire geldim. Bir mera değişikliği yaptım. Biraz kaydım. Şimdi burada deneyeceğim bakalım. İri kuzulara deneyeceğim. Niyetim o. Bakalım ne olur göreceğiz. Canlı bir yazılı orkinosum var. İnşallah aşağıda da balık olursa geriye bize kalan çekmek. Onu da gerçi makine <laughs> yapacak da. Bir de kamış tutacağız. Evet, bir şey bastı sonunda yazılıyor. Evet, dibe takmış. Sonunda dibe takmış.
Evet, makinenin kalaması. Bırak. Ben elimi dayıyorum. Yetmiyor kurtarmaya tuttum. Evet, sonunda misinayı koparmışız. Asıla asıla. Ay, takımı bıraktık ama gördüğünüz gibi tekne durdu. Giden tekneyi durduruyor yani. Takım o kadar sağlam. yüz elli metrelerde slider'la denemeye devam ediyorum. Bakalım, hedef balık kırmızı. Aşağıda balık var. Vuruyor, yiyor. Ama çok kanca açıyor, açtırdım yani. E, biraz fazla abanıyorum herhalde yani. Anlamadım valla. Ya balıkların, bu fangrilerin mi ya da kırmızıların ağız yapısından dolayı daha çok tam oturmuyor, ucundan tutuyor, o yüzden mi açılıyor genelde? Kanca olabilir. Ağzına kolay oturmuyor, sert bir damağı oldu herhalde. Çok kanca açtım. Sıkıldım bu durumdan. Bakalım bu sefer yumuşak davranacağım. İnşallah bu sefer çıkartırız balığı. Ya dört yüz gram ağırlık var. Bu sefer de kalamayı öyle verliyorum ki yani dört yüz gram ağırlık varken vurduğum zaman mesela tasma attığımı varsayıyor. O zaman bile kalama veriyor ama o balığın ağzında açılıyor kanca. Yine kalama açılırsa bu sefer sübye indireceğim direkt. Daha ağır büyük kancalarla. Bakalım bu sefer ne olacak. Direkt tüm sübye indireceğim. Şimdi e, kalamarın ucu, şey, e, püskülün ucunda şey var. Kalamarın, kalamar diyorum. Sübyenin püskülleri var, şeyleri var, dokunaçları var. Bacakları var. Bakalım. Slider'la kancaları açınca bu sefer sikleti büyüttüm. E, Fudo'nun catfish iğneleri var üzerinde. E, birisi dört sıfır baştaki, arkadaki de üç sıfırlık. Bakalım büyük iğnelerim var bu sefer. Şöyle de bir iki slider'dan oluşan ağırlığım. Bakalım indireceğim. Kırmızılar var aşağıda. Ama kanca açmaktan balık alamadım slider'la.
Ya bunu da artık açamazlar diye düşünüyorum yani. Tamam, yüz elli metreler. Kırmızı peşindeyiz. İnşallah büyük bir kırmızı çekmeyi umut ediyorum. Gerçekten çok umut ediyorum. Yani şu an seni en çok mutlu edecek balık ne derseniz, yani çok şöyle büyük bir fangri ya da trança beni çok mutlu eder. <laughs> Herkes edeceği gibi. Fangri'yi yeni tuttum. Trançada daha hiç tutmadım. Bakalım. Bu ara hiç tutmadığımız balıkları tutmaya başladık. Tutmadığımız boyları tutmaya başladık. İnşallah gitgide avlandıkça, yaptıkça daha farklı balıklar oluyor. Şimdi bura çok takıyor. Dibe takmak istemiyorum. Bir tane takımım kaldı. Üç tane takımımı kopardım bu şekilde. Evet. Evet, aldı, aldı. Kırmızı diye tahmin ediyorum, aldı. Hadi inşallah. Geliyor bakalım. Şöyle birazcık gevşetti. Of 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 of. Of, çok iyi kafalar geliyor. Vallahi harika bir balık geliyor. Hadi inşallah. Of of of. Çok iyi kafalar atıyor. yüz seksen metreye kadar çıkardık bakalım. Vallahi çok taktım, çok uğraştım. Dört tane takımım vardı ikili kancalı. Dördü de koptu. En son bir tane kendim hemen burada bağladım. Tek kancalı. Onu taktım attım, ona vurdu bakalım. Kalamayı biraz daha gevşettim çünkü burada bir hareketlenebilir.
Oh, heyecanlandım vallahi. otuz iki metre kaldı. İnşallah iyi yemiştir kancayı. Balık görünmeye başladı. Geliyor bakalım. on iki metre son. Of of of, kuzuymuş lan. Tüh. Ne oldu? Vallahi kuzu yutmuş. Allah Allah. Evet. <laughs> O kadar farklı balık sanmıştım ama kuzu geldi. Şaşırdım açıkçası. Ay. Sen bir gel içeri. Biraz da oltada dolaşmış. O kadar velvele verdik. Vallahi kuzu geldi. Çok şaşırdım. Evet, şöyle çok güzel bir kuzumuz var. Gayet güzel bir kuzu. Güzel boy. Kırmızı sanarak çekmiştim ama böyle güzel bir kuzu geldi. Kırmızıya çünkü o kadar odaklanmıştım ki gün boyu. Aklımda hep kırmızı vardı. Kuzuyu da kırmızı dedik. Evet, şimdi bir de şöyle silikonlu deneyeceğim bakalım. Bu sefer elektrikli de değil, normal kendi takımımla indiriyorum. İnşallah balığı çıkartırız sorunsuz. Evet, iki yüz metrelerde hedef balık pörtlek silikonla çalışıyorum bakalım. Normalde hep elektrikli deniyordum ama bakalım <laughs> iri bir şey vurursa taşa girmek isteyecek çünkü alır almaz işim zor. Boşluk ve yani ona gitmesine müsaade etmemem lazım. Karı hızlıca alabilmem lazım. Of, vuruş geldi ama alamadık. İnşallah kuyruk duruyordur.
Pörtlek diye tahmin ediyorum. Metrelerde pörtlek çünkü oluyor. Başka bir balığa denk gelmedim daha. Evet. Balığı aldım ama ah. Bu sefer gitti. Kafa gitti. Of ya. Takım ince kaldı. Taşa girmesin diye ben de müsaade etmeyeyim diye takımı kopardık komple ya. Vallahi. Bir tane iyi lider duruyor en azından. Evet, liderden gitmiş. Yazık oldu vallahi. Evet, lideri göstereyim şöyle de. Taşa da sürtmüş olabilir. İp ince kalmış. Böyle ince bir parçası kalmış yani orada. Muhtemelen bir kesik almış. Taşa sürtmüş. İnerken alıp girmiş olabilir taşa. Ya direkt taşa takıp biz kestirdik, sürttük, bilmiyorum. Bakalım. Evet, artık avı sonlandırıyorum. Zaten sonlandırmama gibi bir şansım kalmadı. Hava karardı. Ee, bugün bayağı bir şey denedim. Canlı denedim. Hızlı jig denedim. Slow jig, slider. Ondan sonra ölü sübye indirdim. Yani her şeyi denedim. Ee, kaçırdıklarım oldu. Çok büyük kaçanlar oldu. Ee, bir de aldıklarım da oldu tabii. Bir tane fangri aldım. Fena boy değil. Bir tane de kuzu aldım. O da aynı. Fena boy değil. Bugün iki balıkla kapatıyorum. İlerideki avda görüşmek dileğiyle, hepinize rastgele.